Pusulası olmayan bir canlı, binlerce kilometrelik yolda hiç şaşmıyorsa, bu bize görünmez rehberler hakkında ne fısıldar? Yaban kazlarının her yıl yaptığı göç, yalnızca dayanıklılık değil, kusursuz bir navigasyon sanatıdır. Gözlerindeki özel proteinler, en yoğun siste bile dünyanın manyetik alanını onlara görsel bir harita gibi gösterir. Gündüzleri güneşi, geceleri yıldızları pusula gibi kullanır. Dağ sıralarını, nehirleri hafızalarına kaydeder, nesiller boyunca aynı rotayı izlerler. Oysa biz en gelişmiş uçağımızı bile GPS, bilgisayarlar ve onlarca uzman olmadan güvenle uçuramayız. Teknolojimiz bir sinyal kaybında çaresiz kalır. Ama kazın sistemi kendi kendini onaran canlı bir teknolojidir. Biz parçaları birleştirerek bir GPS üretemezken, ondan çok daha karmaşık bir sistemin tesadüfen oluştuğunu düşünmek ne kadar mantıklıdır? En basit yazılımın bile bir mühendisi varken, bu kusursuz program sahipsiz olabilir mi? Genetik kodlar bir yazılımsa, yazılımcısı kimdir? Görmeyen, duymayan, iradesi olmayan tabiat, gören, bilen, planlayan bir sistemi tasarlayabilir mi? Evrim, sıfırdan böylesine kusursuz ve uyumlu bir mekanizmayı kendi başına inşa edebilir mi? Kazı yaratan, konuştuğu manyetik alanı da yaratmıştır. Ona yolunu gösteren yıldızları yörüngesine yerleştiren de yine O'dur. Bu mükemmel uyum tek bir yaratıcıyı işaret eder ve bize onun isimlerini tanıtır. El-Hadi, en karanlık gecede yol gösteren, El-Alim, beynine kainatın haritasını işleyen, El-Hafız, o hassas bilgiyi nesiller boyu koruyan, gökyüzündeki V şekli sessiz bir ders verir. Rehberine güven, iyi lideri izle, birliğin gücünü unutma. Büyük hedeflere ancak birlikte ve doğru rehberle ulaşabileceğini hatırla. Bu yalnızca bir hayatta kalma mekanizması değil, mevsimlerin döngüsünü tamamlayan ilahi bir sanattır. Kainat, sanatkarını tanıtan muhteşem bir kitaptır. Onu okumak hem bir marifet hem de bir şükürdür.